Merhaba sevgili çocuklar. Evet, bu videoda size yine ne yapacağım? Kitap tanıtacağım ama bu kitaplar bir seri. Evet. Peki neyle ilgili diye aklınıza gelebilir. Evet, değerler eğitimiyle ilgili bir seriden bahsetmek istiyorum sizlere. Elimde şu anda iki tane kitabı var. Fırat'ın Sırrı, Okuldaki Yeni Kız. Okuldaki Yeni Kız kibirle ilgili, öbürü de özveriyle ilgili. Evet, bu kitapları bir arkadaşınız severek okumuş ve ona buradan teşekkür ediyorum. Hanefi, teşekkürler Haneficiğim. Bana verdiğin bu kitapları okudum. Gerçekten çok güzel kitaplar. Evet, kanalımda da bu kitapları tanıtmaya karar verdim ki kanalımıza abone olan kitap kurtları ne yapsın, bu kitapları okusun istedim. Evet, ne yapıyorduk hatırlıyorsunuz değil mi sevgili çocuklar? Hemen kitabın arka tarafına bakıyorduk. Bakalım ne yazıyormuş. Birbirinden sürükleyici bu 10 kitaplık seri. Evet, bakın serinin diğer kitapları burada. Sizi bambaşka diyarlara götürecek, okurken eğlenecek, eğlenirken de öğreneceksiniz. Dostluk, merhamet, yardımlaşma daha birçok değeri içeren kitaplarımız size arkadaş olacak denilmiş. Evet, hadi içine bir bakalım kitabın. İçine geçmeden önce kitabın yazarını ve çizerini tanımadan olmaz değil mi sevgili çocuklar? Kitabın yazarı Özgür Sinan, çizer, resmini çizen kişi Uğur Köse. Evet, bakın burada ne yapıyorsunuz? Bir çocuk görüyorsunuz. Bu da bir yetişkin. Bakalım onlar kim? Evet, kitabın arkasını okuduk ama biliyorsunuz bu kahramanlar hakkında orada henüz bir bilgi yok. O zaman ne yapalım? Hadi gelin içini inceleyelim ve bu kahramanlar hakkında azıcık bilgi edinelim. Evet, hemen ilk sayfayı çevirdik. Kimler var? Bakın, Fırat'ın Sırrı diyor. Yazan çizer. Yazanı ve çizeni burada. Bakın burada 3 tane de çocuk görüyoruz değil mi? Haydi devam. Evet, çevirdik. Bakın, Fırat'ın Sırrı diye yine tekrar kitabın adı yazılmış. Evet. Evet, o öykümüz genel olarak evet nerede geçiyor? Okulda geçiyor diyebiliriz ama devam edelim. Hemen şöyle bakın, resimler gayet güzel, yazılar çok güzel. Evet ve dili de bir o kadar akıcı ve güzel sevgili çocuklar. Yani o ne demek? Bu bir çırpıda bu kitabı okuyabileceğiniz anlamına geliyor. Bakın bu yetişkin kişi bak kapakta da vardı değil mi? O zaman bir öğretmen olabilir mi? Bak burada da müdür deniliyor. Bu da okulun müdürü olsa gerek değil mi? Devam ediyoruz.
Evet sevgili çocuklar. Evet, gerçekten çok güzel. Sonu tatlıya bağlanmışa benziyor. Bu da kapaktaki çocuğa benziyor değil mi? Hadi birazcık okuyalım kitaptan. Bakalım dili hakkında, anlatımı hakkında sizler ne düşüneceksiniz? Evet, Murat öğretmen sınıfa girer girmez öğrencilerine selam verdi. Günaydın çocuklar. 2C sınıfının bütün öğrencileri hep bir ağızdan yanıt verdi. Günaydın öğretmenim. Öğretmen hemen masasına geçti. Yoklama defterini açıp önüne koydu. Ardından sınıfa göz gezdirdi. Hızlı bir biçimde öğrencileri saydı. Sınıfta 23 öğrenci vardı. Bu demek oluyordu ki bir kişi eksikti. Hemen sınıfa seslendi. Gelmeyen arkadaşınız kim çocuklar? Ender oturduğu yerden yanıt verdi. Fırat bugün gelmedi öğretmenim. Öğretmen başını iki yana sallayarak yoklama defterine Fırat'ın adını yazdı. Okullar açılalı bir ay olmuştu ancak Fırat bir ayda tam 12 gün okula gelmemişti. Fırat'ın yaşı sınıf arkadaşlarından büyüktü. Çünkü Fırat devamsızlık nedeniyle iki kez sınıfta kalmıştı. Bu Fırat'ın ikinci sınıftaki üçüncü yılıydı. Öğretmenin canı sıkılmıştı. Sınıftakilere sordu. Fırat'ın okula neden gelmediğini bilen var mı? Sınıftan ses çıkmadı. Öğretmen tekrar sordu. Fırat'ın nerede oturduğunu bilen var mı? Yine bir sessizlik oldu. Sonra Kemal'in parmağı havaya kalktı. Öğretmen ona söz verince Kemal ayağa kalkıp konuşmaya başladı. Öğretmenim, onlar ta aşağıdaki Gecekondu mahallesinde oturuyor. Fırat neredeyse yarım saat yol yürüyor. Murat öğretmen başını tekrar iki yana salladı. Daha fazla uzatmak istemedi. Anladım çocuğum. Tamam, yerine oturabilirsin. Daha sonra ayağa kalkıp tahtanın önüne geçti. Evet çocuklar, bugünkü ilk dersimiz Türkçe. Çocuklar ders boyunca öğretmenlerini dikkatle dinlediler. Teneffüs zili çalınca Murat öğretmen hızla sınıftan çıktı. Doğruca okul müdürünün odasına gitti. Günaydın müdür bey, biraz konuşabilir miyiz? Müdür başını kaldırdı. Günaydın Murat Bey, buyurun lütfen. Evet bakın tahminimiz doğru çıktı değil mi sevgili çocuklar? Müdür demiştik. Bakın Murat öğretmen. Evet, öğretmen olarak tahmin etmiştik bu beyi. Evet, şimdi tanıdık artık Murat Bey. Ne yapıyor? Müdürle konuşacak. Ne konuşacak sizce? Evet, Fırat'ın durumunu konuşacak değil mi sevgili çocuklar? Evet, Fırat bir gecekonduda oturuyormuş. Gecekondu ne demek merak ediyor musunuz? Bunun için de lütfen kitap okurken yanınızda bir sözlük bulundurmanızı istiyorum sizden. Yani lütfen bulundurun. Anlamını bilmediğiniz sözcükleri oradan anlamını öğrendikten sonra kitabı daha iyi ne yapacaksınız anlayacaksınız.
Evet, hadi bakalım devam edelim. Okumaya değil, anlatmaya. Ben okudum kitabı, biliyorum. Sizlerin de okuyacağınızı düşünüyorum. Evet, gördünüz değil mi? Anlatımı harika kitabın sevgili çocuklar. Peki Fırat okula neden gelmemiştir? Hı? Öğretmeni bunu öğrenmek için nasıl bir yol takip etmiştir? Bakın, müdürle konuşuyor yine. Evet. Evet. Ertesi gün ne olmuştur acaba ya da ilerleyen günlerde? Evet. Acaba Fırat'ların evini bilen birisiyle ya da Fırat'ın okula geldiği bir gün bu Fırat olabilir mi? Bakın. Öğretmeni Fırat'la konuşup Fırat'ın evini mi ziyaret etmiştir? Neden okula gelmediği sorununu çözebilmişler midir? Ne dersiniz sevgili çocuklar? Öğrenmek istiyor musunuz? Bence de öğrenmelisiniz. Evet, bakın. Devam edelim. Evet, gerçekten çok güzel. Bakın burada Murat Bey ve öğretmen nereye gidiyorlar acaba? Hadi resimleri incelemeye devam edelim. Oo, bakın bir eve geldiler. Arkada Fırat var. Önde öğretmeni var. Bu Fırat'ın annesi olabilir mi? Hı? Acaba annesiyle babasının Fırat'ın okula gelmemesinden haberi var mıdır? Ne dersiniz sevgili çocuklar? Evet, bütün bunları merak ediyorsanız öğrenmeniz için, öğrenmek için ne yapmak gerekiyor? Evet, okumak gerekiyor. Evet sevgili çocuklar, bu dizi gerçekten harika bir dizi. Ben iki kitabını okudum dizinin. Çok beğendim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Okuyun. Evet, yorumlarınızı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz, düşüncelerinizi. Bir kitap kurdu videosunun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.